Hocalarım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, selamlar.
Bugün Hızlı Çitalar ve Bilge Baykuşlar koçları olarak siz yarışacaksınız. Hazır mısınız?
Çok hazırız.
Peki nasıl bir yarışma olacak hocam? Bize kurallardan bahseder misiniz?
Hemen bahsedelim. Arkadaşlar üçer sorumuz var ve bu üçer soruda soru başına otuz saniye süremiz olacak. Birazcık dedik ki açıkçası hep siz yarışıyorsunuz, hep siz puan kasıyorsunuz. Sıra bizde, sizleri temsilen buradayız.
Ve her otuz saniye sonunda jüri size puan verecek. Bakalım kazanan kim olacak? Kimle başlayalım?
Nasıl isterseniz hocam, buyurun.
Ben de başlayayım, buyurun.
Hadi Gizem Hoca ile başlayalım o zaman. Ara tatil öncesi sıkça gelen sorulardan bir tanesi: okuduğunu anlamayı geliştirmek için kitap okumak mı yoksa paragraf testleri çözmek mi daha etkili?
Arkadaşlar benim burada önerim kesinlikle kitap okumak. Paragraf çözmek bizim biraz daha test hızımızı arttıran bir şey. Ama kitap okuduğumuzda uzun vadede hem okuduğumuzu çok daha kolay anlıyoruz hem de bunun yanında anlam bütününü çok daha kolay sağlıyoruz. Yani kitap okuduğunuzda paragraf çözerken de hızınızı arttırmış olursunuz.
Hocam tebrik ediyorum. Sadece on beş saniye içerisinde cevap verdiniz. Sanırım anlaşılırdı da güzeldi. O zaman jürimize dönüyorum. on üzerinden kaç puan veriyor jürimiz? dokuz puan verdi. Tebrik ediyoruz Gizem hocamızı. Ve diğer soruya geçiyoruz hemen. Enes hocam hazır mısınız?
Hazırım.
Kitap okumak, ders çalışmak sayılır mı?
Kitap okumak, ders çalışmak e, sayılmaz arkadaşlar. Çünkü e, kitap okurken açıkçası biraz daha okuma anlama yeteneğini geliştiriyoruz. Ders tamamen bağımsız bir konu. E, bizim size tavsiyemiz özellikle beşinci sınıflara ara tatil döneminde bol bol kitap okuyun. Evet ama e, ders çalışmayı da ihmal etmeyelim. Biliyorsunuz ki kitap okumanın en önemli karşılığı ders çalışmada paragraf.
Hocam tebrik ediyorum. Ortalama yirmi saniye gibi bir sürede cevapladınız. Ama dikkatimi çeken bir şey oldu. İki konuya da orta seviyede bir ağırlık verdiniz.
Evet.
Hem kitap okumak hem de çalışmak. Doğru değil mi?
Doğrudur.
Hocam biz buradan öğrenciler olarak puan kırıyoruz ufaktan söyleyeyim.
Evet.
Evet, biz net bilgi isteriz hocam. Dönüyoruz jürimize, kaç puan veriyor bakıyoruz. sekiz puan geldi jüriden. Alkışlarla yine de kötü bir puan gelmedi. Devam ediyoruz Gizem Hoca ile. Hocam, tatil planı yapmalı mıyız yoksa sadece canımız istediğinde mi çalışmalıyız? Ara tatilde tabii ki.
Şimdi arkadaşlar tatil planı kesinlikle ama kesinlikle yapmamız gerekiyor. Çünkü tatil planı yapmadığımızda, planımızı, programımızı oluşturmadığımızda bir bakıyoruz ki tatil bitmiş. Yani canımızın, keyfimizin isteğini bıraktığımız zaman ne yazık ki tatili hiç verimli geçiremiyoruz. Bu yüzden de tatilin başında sadece ders olarak yapacaklarımız değil, yapacağımız sosyal aktiviteleri de planımıza eklersek hem daha ilgi çekici olur, hem daha uygulanabilir olur, hem de gerçekten tatilinizi çok daha verimli geçirmenizi sağlarsınız.
otuz saniyeye çok az kala cevapladınız hocam. Tebrik ediyorum. Burada dikkatimi çeken şey öğrencilerin sevdiği bir şeyden bahsettiniz hocam. Böyle dinlenmeleri, kendine zaman ayırmaları gibi. Bunu puan toplamak için mi yaptınız hocam?
Tabii ki her zaman. <laughs>
O zaman jürimize dönüyoruz. Jürimiz bu cevaba da dokuz puan veriyor. Alkışlıyoruz hocamızı ve Enes Hoca'ya geçiyoruz. Arkadaşlarla birlikte ders çalışmak mı, tek başına ders çalışmak mı daha verimlidir?
Tamam, farkı kapatacağım soru geldi arkadaşlar. <laughs> Kesinlikle doğru arkadaşla ders çalışmak. Yani burada arkadaşla ders çalışmak dersek sizi birazcık yanıltmış olabiliriz. Çünkü bazı arkadaşlarımız sohbete çok dalıyorlar. Biz de bunu istemiyoruz. Ara tatilde yapmamız gereken şey arkadaşlarımıza biz anlatırken onlardan öğren, onların bizden öğrenmesi, onlar anlatırken de bizim yanlışlarımızı, eksiklerimizi kapatmak. O yüzden doğru arkadaşla çalışmak diyorum.
Hocam tebrik ediyorum. Çok hızlı cevapladınız. Fakat burada bilin bakalım sizden neden puan kıracağım hocam.
Gene neyden kırıyorsunuz?
Hocam o kadar hızlı cevaplamak için çabaladınız ki bir tık söyledikleriniz hızlı aktı hocam. Orada bir puan kıracağız galiba.
Kırın.
Jürimize dönüyoruz. Kaç puan veriyor? dokuz puan geldi. Gayet iyi bir puan. Enes Hoca'yı tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Gizem hocam hazırsanız sizdeyiz.
Buyurun.
Tatil bitince biraz çalışsaydım diyenlerden olmamak için ne yapmak gerek?
Arkadaşlar aslında az önce bahsettiğimiz konuya değinebiliriz yine burada. Mutlaka plan yapmamız gerekiyor. Planı yaparken de böyle bir günü çok fazla doldurmak yerine birkaç gün azar azar doldurarak, yani birkaç gün bir iki saatlik bir çalışma yaparsak tatilin sonunda keşke demeden çok güzel bir tatil geçirmiş oluruz.
Hocam tebrik ediyorum. otuz saniye içinde cevap verdiniz ama bilin bakalım nereden puan kıracağım.
Nereden?
Cevabınızın başında dediniz ki biraz önce de söylediğim gibi dediniz. Hocam bize aynı şeyleri söylemeyin. Biz bunları yemeyiz diyorum ve puan kırıyorum. Bakalım jürimiz kaç puan verecek Gizem Hoca'ya?
Öyle olsun.
yedi puan verdi hocam. Bir tık düşürdü ama fena değil. Tatil boyunca her gün ders çalışmalı mıyız? Yoksa birkaç gün çalışsak yeterli mi?
Bu arkadaşlarımızın kafasında oluşan aslında bir spekülasyon değinmek istiyorum. Çünkü arkadaşlar e, her gün ders çalışmak, azar azar çalışmak bizim için çok önemli. Yani işte bir günü off bırakayım, bir günde de beş altı saat çalışayım. Bu birazcık mümkün değil. Bizim yapmamız gereken şey, beyin alışkanlıkları çok sever biliyorsunuz ki bu tempoyu ara tatilde sürdürmek ve günde bir iki saat çalışmayı devam etmek.
Güzel cevaptı. Bunu çok beğendiğim için jüriden artı puan alacağınızı düşünüyorum. Neden biliyor musunuz? Cümlenin başında dediniz ki bazı spekülasyonlara artık son vereceğim dediniz. Çok iddialıydı hocam. Bu yüzden jürimize dönüyorum, bakıyorum. dokuz puan geldi alkışlarla. on puan vermiyor hocam jüri farkındaysanız.
Biraz pinti.
Evet, jüri birazcık.
Biraz pinti.
<laughs>
Jüriler hocam böyle olur birazcık. O zaman bakalım total puanda Gizem hocamı yani Hızlı Çitalar mı yoksa Bilge Baykuşlar Enes hocamı galip? Sonucu açıklıyor jürimiz. yirmi altı puan Bilge Baykuşlar, yirmi beş puan Hızlı Çitalar, alkışlarla geriden gelip geçti bu arada fark ettik Bilge Baykuşları. beşinci sınıflarda galip geldiler. Ne düşünüyorsunuz Bilge Baykuşlar'ın hocası Enes hocam?
Ya biz zaten öğrenciler bazında da öndeydik skor tablosunda. O yüzden burada da e, önde olmamız şaşırtmadı arkadaşlar. Sizi temsilen e, bir sonraki yarışmalarda da yine liderliğimizi koruyacağımıza söz veriyorum.
Hocam
Gizem hocam, Gizem hocam, Enes hocanın bu havalarına, bu kibirine ne diyorsunuz hocam?
diyecek bir sözüm yok. Gerideydi. Böyle değişik kelimeler kullanarak öne geçmeye çalıştı.
İşe de yaradı.
Biraz manipüle etti galiba değil mi hocam?
Evet, beni biraz manipüle etti maalesef.
Peki çok güzel tavsiyelerdi, çok eğlendik. Peki son olarak ara tatilde gerçekten bir şey söyleseniz çok dikkat edilmesi gereken Enes hocam ne dersiniz arkadaşlarımıza?
Ben son soruya değinmek isterim. Arkadaşlar ara tatildeki önemimiz istikrar. Yani bunu bırakmamamız lazım. Çünkü ara tatil demek sadece dinlenmek değil. E tabii ki sadece ders çalışmak da değil. Bizim amacımız ikisini dengede götürebilmek ve her zaman şunu söylüyoruz. Bir günde kendinize çok yüklenmek yerine e, tatil döneminde bu çalışmayı biraz daha günlere ayırırsak daha verimli geçeceğine inanıyorum.
Siz ne söylersiniz Gizem hocam?
Ben de şunu söylüyorum. İlk gördüğümüz konuları tekrar etmek için çok güzel bir zamanlama ara tatil. Böyle ufak bir mola hem dinlenirken hem de ilk gördüğümüz konuları çok güzel pekiştirebiliriz. Eksiklerimiz varsa tamamlayabiliriz.
Peki hocam o zaman size çok teşekkür ediyorum.
Bir teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bay bay.